Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridordayız. Jinx oynuyoruz dostlar. Yanımızda Lulu var ama rakip takım buradan bir şeyler deniyor. Direkt alması lazım çarpını basıp abi. Şöyle vuralım hocam. Roketimizi açıp buraya. Okey, vurmayalım ama koridora geçelim. Karşımızda da Caitlyn ve Pyke var dostlar. Ortalama altın ve gümüş arasında bir elodayız. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Şimdi rakipte Pyke olduğu için dikkat etmek lazım. Biliyorsunuz Pyke abi tutuyor, çekiyor, içimize atlıyor falan filan. Bayağı yani çılgın bir şampiyon. Bir de çocuğun kritiklerini bu şekilde yemememiz gerekiyor. Aksi takdirde lane'i direkt veririz. Çallardan Q deneyecek büyük ihtimalle. Bu çalda büyük ihtimalle totemli. Şöyle bir W atsak güzel oldu. Q'sunu da dodge'lasaydık tam anlamıyla güzel olabilirdi ama olmadı. Şu minyonları almamız lazım. Lulu'ya saldırmayı tercih ediyorlar. Bence doğru bir tercih abi. Gayet güzel dövdük. Bana saldırsalardı bunu yapamazdık. O yüzden bizim için Lulu'ya saldırmaları gayet güzel. Rakibimiz gördüğünüz gibi koridoru sadece son vuruş yaparak ilerletmeye çalışıyor dostlar. Bu durumlarda yani rakibin hook şampiyonları olduğu için o yetenekleri yemememiz gerekiyor. Bekleyelim, o minyon dalgası büyüyecek büyüyecek, üstümüze bir şekilde gelecek zaten. Şöyle köşeden X alsak bizim için yeterli şu anda. Hatta roketle alabildiklerimizi de aldık. Gayet güzel. Şu anda Pyke kardeşimiz görüş almaya gitti. Görüşünü aldıktan sonra bunlar gelecektir. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kaybetmedik. Bütün minyonlar üzerimize geldi abi. Çalının içinde falan bir şeyler yapmaya çalışıyor Caitlyn kardeşimiz. Ama problem değil. Minyonları aldığımız sürece hiçbir şey kaybetmemiş olacağız. Şöyle bir W daha tutturduk kafasına. Aslında Lulu böyle Pyke ondan uzaktayken gidip yanına bir E falan atsa tatlı olur ya. Canını düşürmemiz bizim işimize yarayabilir. Şu anda Sejuani orta koridorda Yasuo'ya baskın atmış. Flash falan attı rakip takım durduk yere. İlginç. Koridor üzerimize aldık abi. Burada hiçbir şekilde bir şey olmaz. Yapacakları agresiflikleri değerlendirebilirsek burayı güzel bir şey bile çevirebiliriz. Gayet güzel şu anda her şey yolunda. Volibear kardeşimiz geleceğini söyledi ama oralarda totem var büyük ihtimalle. Dur bakalım. Çoktan kaçtı kanka o ya.
Tamam. Güzelce dövdük adamları abi. Gayet güzel şu anda. Her şey yolunda. Şöyle Yone'ye doğru bir gidersek orada Pyke ve Yone ikilisini bizim üçlü yakaladı. Oradan bir asist bile alsak bizim için güzel abi. Gayet güzel. Gayet güzel bu arada. Gayet güzel. Direkt ejdere de saldırabiliriz ya. Bedavadan ejderhayı aldık gibi gözüküyor burada. Gayet güzel abi. Bir tane asist artı ejderha bizim için şu an çok iyi. Bunlarla savaşmak isteyebiliriz ya şu an. Üstümüzde de gayet yeterli bir para var aslında. Base'e gidilebilir. Onun üstüne bir çıkarsa çok güzel şeyler olacak. Tamam. Gayet güzel hocam. Gayet güzel. Pyke'a vuruyoruz burada. Bir ulti atarsak ikisini birlikte keseriz buradan. Gayet güzel. İki skor birden aldık. Koridorumuzu hızlıca pushlayalım hocam. Ondan sonra base'e doğru bir gideriz. Ultimi bilerek beklettim ve iki tane skor almamızı sağladı. iki bin beş yüz gold'la şu anda base'e dönüyoruz. Evet dostlar, geldik tekrardan koridora. İki skorumuz var. Az önce güzel bir şekilde skorları toplamıştık. Şimdi Yuntal'a gidiyoruz. Yuntal'ı aldıktan sonra tamamen açılacaktır bizim karakter abi. Flash'ımız ve bariyerimiz, her şeyimiz var. Şu an istediğimiz gibi agresif oynayabiliriz de Pyke büyük ihtimalle mid tarafına falan gitti. Yukarılardan gelebilir. İki skor alsak da şu anda hala rakibin gücü var abi. Bunu unutmamak lazım. Gayet güzel. Ignite'ına kaldı büyük ihtimalle. Bunu dive'layabiliriz aslında burada ya. Öyle bir şey yapabiliyoruz mu? Aa, W de yedi. Kesin dive bu. Dur bakalım. Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel. Lulu'yla gayet güzel anlaştık. Zaten Jinx Lulu ikilisini de hepiniz biliyorsunuzdur. Çok güzel bir ikili abi. Burada base atmayacağım. Aslında atsam eşya bitirebiliyorum ama şu kuleyi bayağı bir vurmak istiyorum. Çünkü bu kuleyi hızlıca alıp orta koridora ve takımın diğer üyelerine destek atmamız gerekiyor. Gold Elo'dayız. Bunu unutmamak lazım. Şu kuleyi açıp buradan sonra orta koridor, üst koridor ya da objektiflerle takıma destek sağlamamız lazım dostlar. Pyke büyük ihtimalle koridoru saldı. Ben dediğim gibi base'e gitmeyeceğim. Şu kuleyi almak istiyorum abi. Kuleyi aldıktan sonra Jinx, pardon Caitlyn buralardaysa bir tur daha oynayabiliriz bence. Bir tane W tutturursak güzel olabilirdi. Okey.
Şu an koridoru iyice pushladık. Üstümüzde de güzel bir para var abi. Şuradan direkt base'e basalım şöyle. Sejuani buraya ultisini kullandı. Aynı zamanda Mordekaiser da ultisini Volibear aldı ama orada bizimkiler kaybeder gibi duruyor. Aynen, umarım Aatrox da ölmez. Biz mid'e geçiyoruz abi. Şöyle geçelim. Bota geçmesini işaret edelim Yasuo kardeşimize de. Çocuğun durumu şu anda iki iki. Buradaki plakaları alırsak bizim için hiç yoktan iyidir abi. Pyke buraya doğru gelecektir büyük ihtimalle. At bakalım o Q'nu kanka şimdi sen. Sonra dön geri E yeteneğine geri. Dön bakalım. Okey, Pyke buralarda. O W tuttursaydık ölüyordu bu arada. Ultiyi kafasına vurmuştuk. Gayet güzel. Ama tabi burada Yone'nin ultisi olabilir. Biraz daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Volibear kurtçuklara giderse aslında yardımcı olabiliriz ya. Ama tabi bunu rakip almayı tercih etti. Şu anda buraya da geliyor olabilir. Ultisiyle falan bizi kesebilirler. Çelik yürekli bir Sejuani ve iki sıfır abi. Ejderha falan da alabiliriz. Volibear şu an orman dönüyor. Okey. Farm'a devam hocam. Orta koridoru ittirdik. Şöyle ejderhaya doğru bir yönelelim hocam. Ejderhaya da destek atalım. Hızlıca keselim. Ondan sonra bir tur base'e bakabiliriz belki. Ya da şöyle orta koridora bir tur daha gidelim. Ayakkabımızın parası çıksın, ondan sonra base atarız. Gayet güzel. Paramızı aldık. Şimdi base'e gidip ayakkabıyı bitireceğim dostlar. Şu alt tarafa bir totemimizi yerleştirelim abi şöyle. Bir tane W atalım. Yemedi. Burayı direkt pushlayacağım hocam. Şöyle bir W atsak vururuz bayağı biz bu çocuğa. Gayet güzel bu arada. Hiçbir şey yapamayacak ve o trap'e bastığı için öldü şu anda. Gayet güzel, gayet güzel. Küçük bir dodge. Çok iyiyiz şu anda. Durumumuz gerçekten çok iyi. dört sıfır iki oynuyoruz. C S'imiz de dakika C S değil ama yine şöyle baktığımız zaman oyundaki en çok C S bizde dostlar. Gayet güzel. Şimdi buradan bu kuleyi de aldık büyük ihtimalle. Kuleden aldığımız resetle belki Pyke'a bir şeyler yapabiliriz ama tabii zor. O çocuk atar E'sini falan kaçar. Şimdi Yone'nin ultisi yoktu. Buraya tek başına gelirse kite diyebiliriz onu. Ama tabii takımla birlikte yukarı tarafa gidip alameti de alabiliriz abi. Şöyle gidelim, alameti alalım. Ya da alameti saldık. Şöyle üst koridora bir koşalım. Çünkü oraya bir şeyler oluyor. Pyke ve Sejuani Morden'in ultisinin çıkışında bekliyorlar abi. Şöyle bir E atarsak oradan onu tutarız. Gayet güzel. Caitlyn sıçra atmış. Yasuo'yu kesmiş. İlk skorunu Yasuo'dan almış.
Okey. Ben burayı pushlayacağım. Siz alırsınız bence Rift'i. Buradan bir dalga daha pushladıktan sonra abi base atabiliriz bence. Aynen. Burayı da pushladık. Base'e gidelim dostlar. Merhaba Caitlyn kardeş. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Burada Sejuani ultisi yersek bir şey yapamıyoruz bu arada. Bu çocuğun ultisini dodge'lamamız gerekiyor. Çelik yürek falan da almış. Bayağı bir tank. İçeriye girerse bizi parçalayabilir hocam. yirmi beş saniye sonra ejderha çıkacak. Buradan push'umuzu alalım. Hem şu ebedinin parasını bitirelim abi. Hem de ejderhayı keselim. Safe bir şekilde oyunu kazanmaya doğru gidelim. Gayet güzel. on birinci seviyeye de ulaştık şu anda. Direkt ejdere koşuyorum hocam. Volibear'ın çarpı yokmuş ama bence biz bunu alırız ya. Bir şey yapamazlar. Gayet güzel. Şuraya bir tane E atacağım. Ah be, biraz daha erken atsaymışız. Tamam. Kayıtlamaya devam hocam. Front bir şekilde en arkadan vuruyoruz hocam. Onu bir keserlerse çok güzel şeyler olur. Onu da kestik mi? Aa, kesemedik onu. Şaka yapıyorsun. Pyke'ın canı azdı. Pyke'ın canı azdı. Şöyle bir double atsak. Okey. Çok da kovalamamak gerekiyor sanki. Geçtik hocam. Tekrardan geldik. Diğer ikiye vuruyoruz burada. Buradan bir tur daha reset alacağız ama. Arkadan buraya gelen bir Mordekaiser var. O bizim için sıkıntı yaratabilir. Özellikle ultisi varsa. Çok güzel Pyke'ı sıkıştırdım orada. O öldü. Güzel. Ultisini bize kullanmaması bayağı iyi oldu bu arada. Yone kardeşe vuruyoruz şimdi buradan. Çıkışında da Morde'yi oynayacağız hocam. Böyle bariyere basalım. Buradan kaçamayacağım gibi. En azından W atıp hasar vereyim. Sejuani gelmeseydi kite'lardık bir şekilde ama Sejuani geldiği için öldük abi. Ama bizimkiler o çocuğu da keserlerse çok ama çok worth olur bence. Yok ya, kesemediler. Şöyle bir ulti attım hocam. O ultiyi bir takip edelim bakalım bir yere gidecek mi? Hop. Pyke'ı ölüyordur, öldürüyormuşuz az daha. Evet dostlarım, Ebedi'yi de bitirdik. Şu anda acayip şekilde güçlüyüz. Tabi Mordekaiser ve Sejuani hala bize karşı biraz daha güçlü. Çünkü tank oldukları için onları keserken biraz zorlanacağız. Ama onun dışında Pyke ve Caitlyn aynı zamanda Yone'ye karşı gayet güçlü bir durumdayız. Şu anda da Mordekaiser aşağıda. Sen yanlış şeyler yapıyorsun, haberin olsun kanka. Seni göremiyorum pek monitörümden dolayı ama. Şöyle bir ulti atsak ölürsün herhalde. Yok, değmedi. Okey hocam, sıkıntı yok. Ee, şuradan bir reset almaya çalışacağım burada.
Aga be, aga be. Yani yapacak bir şeyimiz yok hocam. Mordekaiser ultisine. Şu inhibitörü erken kesebilseydim belki alacağım resetle oynayabilirdim ama my bad diyelim. Takım burada yokken Lulu'yla burada oynamak saçmaydı biraz. Evet dostlarım, az önce takımdan ayrı oynadığımız için haliyle öldük abi. Şimdi son fısıltıyı çektim. Biraz daha dikkatli oynamak gerekiyor bence. Şu Mordekaiser çünkü sürekli bize ulti atmaya çalışacak. Az önce hareketten de görüldüğü gibi. Şöyle bir ulti atsam kimseye değmedi. Ben o kadar kötü mü ulti attım ya cidden? Okey, problem değil. Mordekaiser ve Yone öyle şu anda. Direkt buradan gidersek Yasuo da alttan push almış. Rakibi paramparça ederiz derken F F geldi abi. Gayet güzel. Evet, video da burada sona eriyor. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.